Başlıyor şu an. Çekiyor hayatım.
Ha, şu an çekiyorsa sorun yok. Bugün daha doğrusu saat kaç bilmiyorum ama her neyse işte.
Benim sigaramı ne yaptınız?
Bugün size sigaranın yararlarını anlatacağız. Selen başlasın. <laughs> Topu sana atıyorum Selen.
Başlıyorum. Sigara strese iyi gelir. Devam.
Baş ağrısına, diş ağrısına, her ağrıya iyi gelir. Bir kere sigara gerçekten kötü bir şey olsaydı seksten sonra içilmezdi. Bu bir kere keyiftir. Bunu asla asla yasaklayamazsınız. Kesinlikle sigarasız kalmayın. Her gün 4-5 paket sigara için. <laughs> Selen sana bırakıyorum.
<laughs> Mutlu olduğunuzda sigara için. Ağladığınızda sigara için. <laughs> Her zaman sigara için.
Evet canım benim. Sigara çok iyidir. Gerçekten iyidir. Çok çok iyidir.
Sigaramız parlament söyle.
Evet, sigaramız parlament, siktim seni Şazım. <laughs> Öyle yani. Bugün neden böyle giyindim bilmiyorum ama giyinesim geldi. Ayol Allah Allah, bir sebebi mi var? O yüzden sigara içiyorum bakın.
Mutluyuz.
Mutluyuz. Sigaracıyız çünkü. Tamam artık kapatabilirsin kanka.
Ben girmedim oğlum.
Ay yok sen girme, sen bir başlıyorsun kanka konuşmaya 2 saat bitiremiyorsun.
Hayır, ben de gireceğim.
Tamam gir.
Gel. Evet kanka, ne konuşuyorduk?
Evet. Sigaranın yararlarını konuşuyoruz.
Hey, benim sigaram nerede? Ben sigara yaktım unuttum. Bir saniye. Kanka. Şimdi ben bir konuşacağım.
Aa biz niye müzik açmıyoruz tatlım?
Kanka.
Versene bir sigara.
Bak annelerimiz bile sigara içiyor.
Allah belanı.
Anneciğim sigaranın yararlarını söyler misin lütfen? <laughs>
Kimse yok değil mi?
Evet, annemler sigara içmeye gitti.
Kanka beni çek sen, siktir et onları.
Annem Selen'le sigara içerken burada da İremciğimiz sigara içiyor.
Sigaranın faydaları.
Yumurtalıklara iyi gelir.
Özellikle ya abi. Sigara çok tatlı bir şey be. Böyle alacaksın, çekeceksin içine. Kanka gel.
Geleceğim kanka, dur ayarlamaya çalışıyorum.
İsteyen olmadan da kendi kendimizi çekebiliriz.
Evet tatlım, çekeceğiz de. Bu bizim niye kafaları almıyor?
Kafana sokayım kanka.
Kapatalım.